Gel Tülin.
Savcıyla görüşmüşsün. Ne diyor, var mı gelişme?
Karavan alacakmış. Bilgileri doğrulamış satıcı. Önden biraz peşinat vermiş, gerisini de sonra ödeyecekmiş.
Çantayı bulabilmişler mi?
Çanta yok, banka hesapları da boş.
Birinden para alıp karavan için kullanacaktı o zaman.
Kimden? Neden?
Cinayet dosyası açılacak o zaman ne diyeceksin? Savcı bugün yarın iddianameyi hazırlamaya başlar.
Öyle görünüyor. Adli tıptan gelecek rapora göre.
Senin adli tıpta çalışan bir arkadaşın vardı. Onu mu arasak?
Sakin ol Tülin. Tüm bilgileri paylaşacaklar zaten bizimle. Şimdi kimsenin işine karışmayalım.
Bana mı diyorsun bunu? Aradın değil mi?
Bir merhaba demiş olabilirim. Kayıtlara geçmemiş ama darp izi yok diyor.
Boğuşma olmamış yani. Ne zaman çıkarmış sonuç?
Koray işi hızlandırmış. Mert ve Bahar'ın araştırmaları işe yaramış gibi.
Bir teşekkür hak ettiler.
Eve girmeleri fiyasko ama.
Heyecanlarına ver. Bu telefona bakmam lazım. Efendim?
Nerede kaldınız gençler?
Oh. Manyak mısın oğlum sen? Bizi mi bekledin bu kadar saat?
İşim gücüm yok demiştim, değil mi?
Onu anladık da böyle tepemizde gerilim vermene gerek de yok.
Adrenalin iyidir. Daha hızlı karar verirsiniz.
Evet, doğru söylüyor. Mesela benim adrenalinim o kadar yükseldi ki seni böyle evire çevire.
Ege. İş yerindeyiz, kendine gel.
Çocuklar siz ne yaptınız? Az önce Mürüvvet Hanım aramış Deniz'i.
Düşman kardeşleri diyorsunuz.
Evet. Mürüvvet Hanım kardeşini dava etmekten vazgeçmiş.
Tülin Hanım, bu harika bir haber.
Değil mi? Gençler bizi kendimize getirdi demiş Mürüvvet Hanım. Bravo çocuklar. Hepinizi ayrı ayrı tebrik ederim.
Tülin Hanım, bu bizim başarımız değil aslında.
Nasıl yani? Mürüvvet Hanım'la kardeşini ikna eden siz değil miydiniz?
Evet, biz gittik. Hatta ters psikoloji fikrini uyguladık. Ama bu fikir arkadaşımız Kerem'e aitti.
Estağfurullah Egeciğim. Ben sadece ufak bir katkıda bulundum. İşe yaramasına sevindim.
Merhaba Tülin Hanım. Kerem ben.
Kerem benim okuldan arkadaşım Tülin Hanım. Kendisi okul dereceyle bitirmiştir.
Öyle mi? Memnun oldum. Size de ayrıca teşekkür ederim o zaman.
Rica ederim. Ne demek? Doğan Bey ve siz benim idolümsünüz.
Aslında Kerem de burada staj yapacaktı ama olmadı. İkinci aşamada elendi.
Daha ikinci aşamaya gelmeden diyelim. Doğan Bey küçük bir tatlı yüzünden beni eledi.
O sen miydin? Doğan anlatmıştı. Kendisi küçük detaylara fazlaca takılır.
Yo, haklıydı belki de. Ama o küçük detay benim hayatımda çok önemli bir kayba sebep oldu. Hayalimdeki iş yerinde staj yapma imkanını kaybettim.
Sen bu duruma bayağı üzülmüşsün.
Öyle. Günlerce uykusuz kaldım. Burada staj yapamayacaksam bir sene daha beklerim dedim. Başka bir yere de başvurmadım zaten.
Sen ciddi misin? Ama böyle bir yıl kaybetmiş olacaksın. Peki. Madem senin için bu kadar önemli, yarın gel başla o zaman.
Tülin Hanım gerçekten mi? Allah'ım çok mutluyum şu an. Beni işe aldığınıza pişman olmayacaksınız asla. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Arkadaşlarım burada nasıl olsa. Adapte olman için yardımcı olacaklardır. Şimdi müsaadenizle.
Aferin. Kedi olalı bir fare tuttunuz.
Bak koçum. İstediğini aldın. Tamam. Rahat bırak artık bizi. O videoyu da sil.
Tülin Hanım'ı duymadınız mı? Daha işe alışmamda yardımcı olacaksınız arkadaşlarım olarak.
Çattık ya. Oğlum bela mısın sen?
Aynen. Belayım ben. Sizin en büyük kabusunuzum. Bundan sonra ben ne dersem o olacak. Yoksa...
Yoksa ne olacağını biliyoruz. Videoyu Doğan Bey'e izletirsin. Anladık.
Bravo. Artık bir şey kalmadı. Yarın görüşürüz. Ha?
Ay yine içim şişti.
Arkadaşlar, Doğan Bey herkes toplantı odasına bekliyor. Hadi.